Arkadaşlar bugün sizlerle beraber saniyede artı bir IQ oynayacağız. Oyunumuza hemen giriş yaptık ve bu tarz Roblox oyunların devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan hemen iki tane tuş var. Bir abone ol, bir de like tuşu. Onları tıklarsanız çok ama çok ama çok sevinirim. Neyse oynayalım. 10 artı 15 eksi 30 artı 10 eksi 50 eksi 200 sıradan da geç. Kaç zafer? 4. 4 zaferlik bir şey var mı? 5 zaferlik bir şey var. Ha, buradan da tıklayabiliyorum. Ama telefon titriyor. Ben bu telefon titremeyi kapatıp geleyim. Yok arkadaşlar, titreşim kapanmıyor. Size sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Bir de elim titreye titreye oynuyorum. Tamam. Aa, ben bunun üstünde zıplayayım. Ay. Şuradan artı 10 alalım. Ya arkadaşlar burada artı 10'da zıplamak bence daha da mantıklı. Hemen gücümüzü 101 yapalım. Tıkla tıkla tıkla. Hadi. Sen 11 olsa yok. Çok mantıksız. Ya ne ses be. 50, 50 geç. 4 sefer daha. Yumurta açacağız bir dakika. Tamam arkadaşlar, az önce odaya birisi geldi. 4000 sıka sıka sıka. Buradan geri mi gideceğim? Aa. Zıpla buna. Sonra bir daha buna zıpla. Oldu mu? Olmuyor. Neyse buradan geçelim. Uhu, çok eğlenceli. Çok eğleniyorum. Nasıl bir oyun? -5 yiyeceğim. Çok kötü bir oyun. Bakalım. Ne titreşimle belki.
5, bu kolaymış. Kaç wins o? Kaç? Kaç wins? 8. Oyundan attı. Gireyim geliyorum. Evet arkadaşlar, girip yine geldim. Aa, ben pet açmadım. Şu 15'likten açalım. Yok. Şu ilk baştan başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Geliyor hadi. Bu ne? Ortak köpek çıktı. Ya arkadaşlar bu nedir? 2 saattir zıplıyor. Neyse. Başka yer yok mu ya? Hepsini deneyeceğim. Bu zordur belki şu kadar. Aha. Bu zorlardan mı gitsem? Bir kez zordan gittim. Hep zorlardan gideceğim. Hayır ya. 100 götür. 200. Aa. 300 tamam. Burada böyle geçerim. Hadi. Hadi burada 30 olsun. Artık çıkarsa onları alacağım. Hadi ya. Daha artı çıkar. 100. Hayır abi. Hayır. Hayır. 2 dakika bekle. 2 dakika. Şuradan hemen bir şey kasalım. Acil acil. Dur. Şunu hemen. Döndür. Artıdan gideceğim dedim de şey oldu işte. Sonda artıdan gitmeyeceğim. Hadi hadi. Aha. Lan 975 canım o. Aha. Kaç? Bir mi? Bak buradan 15 arttırdı. Yok ben bir şeyi hak etmiyorum. Orada bir var ya. Böyle bir şey olur mu ya? Aha 3. Bu da kolay. Ben bunu zor zannediyordum. Ya zormuş. Bakayım öbür oyunlar var. Ya yine mi? Geleyim. Evet arkadaşlar, oyundan bir daha attı. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle ve bye bye.